Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda YouTube'da tanıttığım modun linkini ve yanında üç tane daha mod vereceğim arkadaşlar. Onun kurulumlarına geçelim. Şimdi Massey Ferguson elli dört on, Tümosan ön ağırlık ve bu modun eklediğimiz mavi tepe lambası. Hemen vakit kaybetmeden kuruluma geçelim. Şimdi bunları buraya çıkartıyoruz arkadaşlar. İndirdikten sonra. Store Items açmayı bilmeyen arkadaşlar varmış. Onlara da bir göstereceğim nasıl yapıldığını. Şimdi kod düzenleyici indiriyorsunuz. Direkt burada böyle bir yer geliyor. Burada direkt ben bir standart komutu şuradan bir alayım. Burası standart arkadaşlar. Her X M L'de oluyor. Kopyala diyorum. Kapat. Evet, reklam. Bir daha giriyorum. Şimdi bunu buraya yazdık arkadaşlar. Ondan sonra store item yazıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle kapatıyoruz. Alta iniyoruz. Bir daha açıyoruz. Şöyle bir slash aynısını yazıyoruz. Sonra böyle kapatıyoruz. Doğru mu yazdım? Aynen doğru. Sonra içinde bir daha üçgen atıyoruz. Store item direkt şurada geliyor zaten. Bir şöyle yapalım. Sonra X M L file name. Ondan sonra eşittir. Bir tane tırnak, bir tane daha tırnak. Sonra bir slash. Sonra bir tane büyüktür. Buraya da bir tane dolar işareti atın. Bu şekilde arkadaşlar. Yapı bu şekilde. Şimdi biz modu kuruyoruz. Buraya dataya kuruyorum ben genelde modlarımı. Evet, herkesinki datadadır. Data slash modus. Ondan sonra bir tane daha slash. Kuracak olduğumuz modun. Mesela ne kuracaktık biz? Tümosan ön ağırlık kuracağız. Öncelikle o modun şey ismini almamız lazım. F S on dokuz Tümosan Vengit diye geçiyor arkadaşlar bu şeyinde. Kodunda da o şekilde yazdım. Şöyle göstereyim. Data modus Tümosan Vengit store'si. Bu da üç D'si. Evet, hemen şuraya gelelim arkadaşlar.
Şuraya şunu yazalım. Dedim de ne oldu acı? Kaydet şunu. Ben bunu A P K Ultra. Şuraya gelin arkadaşlar. X M L. Şuraya da Store. Nasıl, nasıl yazıyordu bunun ismi? İsmi önemli arkadaşlar. Map U S M Store Items X M L. Kopyalayıverelim. Uğraşmayalım boşuna. Şu şekilde arkadaşlar. Map U S M alt, alt tire store items X M L. Şuradan kaydet diyorum. Şu an kaydedildi arkadaşlar. Şu an renkli gözükmüyor. Onu şuradan ayarlıyoruz. Buradan söz dizilimi yani X M L seçiyoruz ve reklam. Buraları keserim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yazdık. Şuradan devam edecektik. Bug'a girmişti. Şuradan panodan şunu oldu. Şöyle geri gel. Şöyle slash. Bir daha şunu yazacağız arkadaşlar. Tümosan Vengit. Ondan sonra nokta X M L. Biz bundan iki tane vardı arkadaşlar bu moddan. Yani Tümosan ağırlığından iki tane var. Biri tek çeker ana ön dingili olmayan traktörleri takmak için ayarladım. Diğeri de ön dingili traktörlerde kullanmak için. Şöyle alta inip yazdım aynısından. Sadece şu sonuna iki koyacağız. Yani o da ikincisi, yani aynı şeyin üzerinde çalışıyor. Şuraya bir ayarlayalım arkadaşlar. Kapattım yanlışlıkla. Şöyle bir yapımız düzelsin. Şöyle aşağı aşağı indirelim. Şöyle yap. Tamam. Şurayı da sil. Şimdi bu şekilde arkadaşlar Tümosan şeylerinin kodunu yazdık. Sıra başka bir tane kod yazmayacağız herhalde. Bunlara bu zaten şeye kuruluyor arkadaşlar. Massey Ferguson bir çerdöver var oyunda. Onun üstüne kuruluyor. Tamam. Şu anda kodumuzu yazdığımıza göre kuruluma geçelim biz. Kaydettik mi bunu? Bir dakika. Kaydettim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi geliyoruz. Ben size göstermek için arkadaşlar kendi bir tane A P K'mı seçeceğim. Yani şu an oynadığım oyunda denemeyeceğim. Yani sıfırdan bir oyunda deneyeceğim. Şurada mesela Farming Simulator sıfır nokta seksen üç sürümünü indirmiştim. Onu seçiyorum arkadaşlar. Şuradan data'ya giriyoruz. Access Data. Buradan Maps'ten iniyoruz arkadaşlar.
Burada map X M L map U S M X M L'ye giriyoruz arkadaşlar. Tabi aşağı attı, bug'a girdi. Şurada bilgi satırı var. Bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Store items. Hatta dosya yolu yazıyor fileneme. Şu iki çizgiyi de unutmayın. Ondan sonra buraya şuradan bulabilirsiniz dolar işaretini. Data maps bir daha slash. Tamam. Şu anda oyun kurduğumuz zaman Maps'in içinden şu ekleyecek olduğumuz store items X M L'sini çekecek arkadaşlar. Bakıyorum sıkıntı var mı? Yok. Geri geldim. Şimdi burada store items X M L diye bir şey yok. Bunu nasıl ekleyeceğiz? Şurada artı butonu olacak. Buna basıyoruz. Ben geri geldim. Download'dan. Gerçi biz Download'a atmadık. A P K Ultra'daydı. Şunu ekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da en alta geldi. Tıkladım. Bakın arkadaşlar, yazdığımız kodlar burada. Bir geri geliyorum. Şimdi de şey modunu kuracağız. Massey Ferguson modunu. O da Agco Dyna beş yüz bilmem dokuz yüz iki yüz elli beş. Buradan tekrar indirilenler klasörüne geliyoruz. Şuradan bunu seçiyoruz. Şuradan değişimi onayla diyor. Bak şuna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi U R yani değiştirilecek olan dosya bizim telefonumuzda Stonge, Emolat sıfır, Download, Dyna bilmem ne diye bir klasör. Oyun içinden değişecek olan şey Assets Data, Vehicles, Agco, Dyna, yani bunlar tutması lazım. Yani şöyle yaparsanız mesela hatalı olur yani. Nasıl desem, gelip de şurada Agco'ya tıklasanız, buradan Download'dan bunu seçseniz, böyle ok deseniz, bakın gördüğünüz gibi birbirini tutmadığı için böyle yaparsanız mod çalışmıyor arkadaşlar. Bu bilginize. Şimdi ben tekrar doğru şekilde şöyle indirilenler bu değiştir. Biraz geç yükleniyor arkadaşlar. Mod biraz megabyte yüksek. Evet, yüklendi arkadaşlar. Şöyle girdiğimiz zaman bu şekilde. Şimdi bu mod tamam. Bunun tepe lambalarını ekleyeceğiz arkadaşlar. Tepe lambalarında oyunun içerisinde bir tane klasörü kuracağız. Assets Data'da Shared diye bir tane klasör olması lazım. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Assets tıklıyoruz. Ondan sonra Beacon Lights diyoruz. Burada bir tane klasör açacağız. Hemen arka planı alıp şuradan Z arşivi açıyorum.
Neredeydi o? Download'da. Şu. Yeniden adlandır. Şuradan bunu kopyaladım. Renkli tepe lambası diye klasör açıyoruz arkadaşlar oraya. Şimdi klasörü açacağız. Buradan klasör aç butonuna tıklıyoruz. Buradan renkli tepe lambasını kopyalamıştım. Ok diyoruz. Böyle klasör geliyor. Buradan bunu seçip değiştir deyip buradan tepe lambasını seçiyoruz. Bu şekilde değişti. Sonra da istediğiniz rengi buradan seçebilirsiniz. Mesela modun beş seçeneği var. Burada dosyaları var. Yani çok küçük yaptım, yani megabaytı düşük olsun diye bir piksel. Yani o zaten çekiyor kendisi. Şimdi eklemek istediğiniz moda şuradan arkadaşlar bir dakika. Mesela ben bir tane pembe ekleyeceğim. Şuradan dosya yolunu kopyala diyorum. Oyundaki bir tane traktör ekleyelim arkadaşlar. Buradan bir geri daha aletler vehicles yani. Buradan oyun içine bir tane traktör seçelim. Fendt Fortavit beş yüz. Nerede bu? Bakın arkadaşlar, iki yüz yirmi dördüncü satırda Beacon Light diye bir şey var. Burada dosya yolu yazıyor arkadaşlar. Bunu değiştireceğiz. Bu oyun içinden bir tepe lambası kullanıyor bu mod. Yani oyunun kendi şeyi olduğu için. Bakın arkadaşlar, kopyaladığınız zaman baştaki Assets'te de kopyalıyor. Baş klasörü de kopyalıyor. Bunu silmeniz lazım, yoksa çalışmıyor. Şöyle yaptım. Hatta şurada belli olsun diye şuraya Pink B A John, bir dakika yanlış yazdık galiba. B A John Light. B A John Light yazdım. Şimdi ise Tümosan ağırlığını nasıl kuracağımızı göstereceğim. Buradan geri. Şu an Assets Data'dayız. Şurada bir klasör açıyoruz arkadaşlar. İsmi Modus olmak zorunda. Farklı bir şey olursa çalışmaz. Modus diye açtım. Şuraya geldi arkadaşlar. Bunun içine giriyoruz. Bir tane daha açıyoruz. Bunun ismi de bildiğiniz üzere Tümosan Vengit diye olacak arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Böyle oluşturdu. Şuradan seçiyorum. Değiştir. Buradan F S on dokuz Tümosan Vengit seçiyoruz. Buradan onayla. Evet diyoruz ve oldu. Şimdi arkadaşlar bu yani Tümosan Vengit bu ön dingil olan traktörlere takılıyor arkadaşlar.
Dingil yazalım. Neyse yazdık. Burada yani önünde dingil olmayıp da römork takılabilen traktörlerde, yani tek çeker traktörlerde, yani şuraya yazmışım zaten. Modu Tümosan ağırlık romork düğümlü, yani trailer düğümlü arkadaşlar. Hani traktörlerin önüne romork takabiliyoruz ya. O anlamda şöyle göstereyim düğümünü. Atacı abla bölümünde arkadaşlar. Buradan Atacher Joint, Joint Type Trailer arkadaşlar. Yani romork. Diğer ucu da bu da ağırlığın önüne romork takma için burası da trailer. Tamam, buraya kadar tamam. Şimdi her şey bitti. Başka bir şey kaldı mı kurmadığımız? Bakıyorum. Bunu kurduk, bunu kurduk, bunu da kurduk. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu imzala yapmadan önce benim önce oyunumu bir sağlama almam lazım. Oyunum A P K Ultra içinde. Şuradan ben şunu kopyala diyeyim. Sonra da projelerimi atayım. Burada biraz bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi tamamdır. Şuradan imzalamaya bastım arkadaşlar hayırlısıyla. Bu imzalayana kadar ben de size bağlantıları, linkleri nasıl indirebileceğinizi göstereyim arkadaşlar. Notlar kısmına giriyoruz. Ya buraya girmesem daha iyiydi. Neyse. Orayı sansürlerim. Burada var mı? Neyse, YouTube'dan bir tane göstereyim arkadaşlar. Giriyorum kanalıma. Her zamanki gibi Herobrine Modus arkadaşlar. Herobrine Modus. Tıkladım arkadaşlar. Yani bizim video şurada çıkıyor. Neredeydi o? Bir dakika. Ben şu an kendi kanalımda olduğum için çıkmıyor arkadaşlar. Şuradan ben bir diğer hesabıma geçersem, yani gerçekçi olsun diye böyle yapıyorum arkadaşlar. Bana abonesiniz zaten abonelikler kısmından. Şuradan Herobrine Modus'u tıklayıp tümü deyip, yani tümü dememeye gerek yok. Kanalı görüntüle deyip videolar kısmından mesela en son kültür modu paylaşmıştık. Bunun linkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizi böyle bir sayfaya atıyor. Burada devam için tıkla diyorsunuz. Ondan sonra bekliyorsunuz beş saniye. Buton gelecek. Butona tıklayıp, yani Android kullanıyorsanız bir geri tuşuna basıyorsunuz. Şöyle. Tekrar tıkladığınızda bildirim nokta i u diye bir şey gelecek. Direkt zaten indirme bağlantısını atacak. Burada mesela John Deere iki yüz zip diyor. Buradan indire bastığınız zaman dosyanız inecek arkadaşlar. Şurada reklam attı. Kapatıyorum.
üç saniye içinde be- bekleyin diyor. İndire bastım. Ya bu şekilde geldi arkadaşlar. Şunu iptalleyeyim. Tamam, kapatalım. Şimdi imzalama olayımız bitmiş. Öncelikle ben yüklü oyunu bir kaldırayım arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Yani zaten yüklemez de bug'a girer üst üste geldiğinden. O bir sıkıntı var. Tabii ya, S D K sürümü. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, şöyle yapalım. Bunu seç yapsak yapar mı acaba ya? Tamam, geri gel. A P K Ultra düzenleyiciden S D K'yı on dört on beş kaydet. Bunu yaşayacağımızı biliyordum arkadaşlar ya. Tamam. Başarılı dedi. İnşallah yükler. Evet. Yüklüyor arkadaşlar. Allah'tan arıza çıkarmadı. Yüklensin arkadaşlar. Yine de yükle kardeşim. Virüs yok. Ben iptal diyeyim. Aç'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ya bu gelir arkadaşlar. Android'in eski sürümü için oluşturdu. Çünkü biz S D K'yı eski bir Android sürümüne çektiğimiz için daha rahat yükleniyor. Yani onu bir tane arkadaş yirmiye yirmi beş yazıyor. O daha uygun bir şey. Yani yirmi yirmi beş de yazabilirsiniz arkadaşlar on dört on beş yerine. Şimdi oyuna girdim. Gördüğünüz gibi tatlış pembe bir tepe lambamız var. Şöyle. M F nerede diye sormayın. M F'yi birazdan alacağım arkadaşlar. Öncelikle şu tepe lambasını bir çalıştıralım. Nasıl olacak diye. Yani yanmaz falan diye düşünüyorsanız yanıyor arkadaşlar. Oyunda da şu ekinleri sıklaştırmanın yöntemi var arkadaşlar. Bir sonraki videoda onu çekmeyi düşünüyorum. Yani ekinlerin her piksele düştüğü şey yani arkadaşlar. Yani piksel sayısına göre ekin çıkma şeyi. Onu bir yerden ayarlanıyor arkadaşlar. Onu göstereceğim. Yani bu videoda değil de bir sonraki videolarda. Şimdi şöyle otomatiğe saldım arkadaşlar. Böyle gözükmüyor ama lamba dönüyor. Şuradan şuraya çekip bir daha çekip yükseğe alıyorum arkadaşlar. En yükseğe. Gördüğünüz gibi pembe tatlış bir yanıp sönüyor yani. Şimdi ise büyük traktörlerden bizim kurduğumuz elli dört onu satın alıyoruz. Ve bunun ön ağırlığı da vardı arkadaşlar. Ağırlık nerede? Ağırlıklar yok ya. Nasıl ya? Bir şeyi yanlış yapmışız arkadaşlar. Olur böyle hatalar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar modumuz jilet bir şekilde geldi. Arkasında da şöyle. Yok mu kültivatörler nerede ya? Oyunda böyle çok karmaşık oluyormuş. İşte her türlü mod kurulu olduğundan direkt nerede olduğunu biliyoruz.
Sesini kapat. Uyuyacağım ben. Var.
Evet, şimdi denemeye gidiyoruz. Lambalar ya nasıl yanıyor diye. Şöyle bir çerin önüne çeksem yanar mı? Böyle saldım. Evet, yandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mod bu şekilde. Önüne istediğiniz alet takabiliyorsunuz. Ağırlık moduna hemen bir bakalım. Videonun sonunda bakalım ona. Gördüğünüz gibi ön dingil çalışıyor arkadaşlar. Hemen oyunu kapatıyorum. Ve o hata nerede ona bakıyoruz. Düzenlemeye girdim. Şuradan modus kısmında Git. Store items'a bakacağım arkadaşlar. Orada bir sıkıntı var büyük ihtimal. Store item X M L file name. Şu normal store items'ta nasıl yazılıyormuş ona bakalım bir arkadaşlar. Biz bunu kafadan yazdık. Büyük ihtimal yanlış yazmışız. Ha, arkadaşlar yukarıda items yazmamız lazım. Sıkıntı şurada. Buraya item değil de items. Alta item yazıyoruz arkadaşlar. Mod eklerken. Şöyle items yazdık. İmzalayalım. Ön ağırlık modunda göstereyim arkadaşlar. Nasıl çalıştı. Hemen yükle. Şöyle arkaya al. Şunları kapatıver. Yükle. Güncelle kardeşim. Videomuz da bayağı bir uzun oldu. Video yirmi beşe girmeden bitirelim. Yani şöyle serice girelim. Ayrıyetten arkadaşlar modumuzda şöyle bir özellik var. Kamerayı yukarı aşağı hareket ettirebiliyorsunuz.
Bu ağırlıklar bölümü niye gelmiyor? Allah Allah. Nerede hatamız var acaba? Tekrardan bakayım arkadaşlar. Bu ne diye yazılıyormuş? Fengit. Tümosan F S on dokuz Fengit doğru yazmışız. Items'ta mı hata var acaba? Ona baktık ama ya. Tam Odos. Buradaki isimle oradaki isim aynı mı acaba ya? Şöyle bir dosya kopyala diyeyim. Da Maps'e gelelim. Allah Allah, seksen üç sürümünde hiç mod kurmadım arkadaşlar. Bilmiyorum. Kabul etmiyor da olabilir. Benim oynadığım harita sıfır nokta seksen bir. Bir şey değişik mi? Allah Allah. Şuradan bir kopya çekelim arkadaşlar. Bunda yoktu. Şu diğer açacağım. X M L silelim ama. Kapatması nasıl bunun? Allah Allah. Allah Allah. Neyse şöyle yapalım arkadaşlar. Hiç uğraşmadan. Sıfır uğraşma. Bu X M L'ye ekleyivereyim direkt ya. Kaydetme diyeyim. Şuradan. Download'dan. Şunu seçelim. Zaten burada bu modlar kurulu. Ha, nerede o? Ağırlıklar bir yerde olması lazım da. İpler, remotlar, çeşitli aletler, ağırlıklar. Aynen.
Şimdi nerede hatamız vardı ya? Hata yokken hata veriyor ya. Neyse arkadaşlar, imzalayayım. Ben size ağırlık modunu göstereyim. Videoyu kapatayım. Yükle. Ama hadi. Acaba oyunda o kategoriler mi kaldı? Ha, geldi arkadaşlar. Şuradan şunu alıyorum. Bir de şunu alıyorum. Şöyle geldim. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bu normal ön dingile takılan arkadaşlar. Bu da sadece romorklara takılan. Yani gördüğünüz gibi şurada bir tane trailer şeyi var, ona takılıyor. Şimdi size bir güzellik daha göstereceğim. Şöyle geldiğim zaman iki tane ağırlık <laughs> takabiliyorum. Fakat ön dingil buna izin vermiyor. Video buraya kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle göstereyim. Sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Depremlerden dolayı yakınlarını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin arkadaşlar. Elimizden de bir şey gelmiyor. Yani YouTube'da görüntülenme sayımız dört bin dört yüz saate ulaşmadığı için dernek şeyini kullanamıyorum. İnşallah dört yüz saate ulaşırız da depremzedelere yardım yapabiliriz arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.